Bu Nurettin Veren hakkında ne düşünüyorsunuz hocam? Fethullah Gülen hocanın sağ koluydu. otuz beş yıldır tanıdığı bir kişi, dostken birdenbire düşman, düşman demeyelim de yani muhalif diyelim. Ee, birisi. Bir takım iddiaları var, sanki haklı gibimize geldi, Allah alem. Sistem hakkında bir takım konularda tüyolar veriyor. Mesela Asya Finans'ın Asya ee, belki büyü Fethullah hocamıza kara büyü yapmış olmasınlar hocam diyor. Belki büyü tarafından hasta tutuluyordur ve yardımlarınız gerekiyordur. Allah'ın izniyle bu Moon tarikatı bağlantıları var, iddiası falan da var diyorlar. Bu adamlar hep yüksek derecelerde büyü uzmanı olduğuna inanıyoruz. Herkese selamlar, hayırlı geceler. Osman ve diğer bir kardeşimiz Hollanda, Rotterdam'da yazıyor. Nurettin Veren. Ya kardeşim, Nurettin Veren ne diyor? Bak Fethullah Hoca'nın otuz beş yıldır tanıdığı. Bir insan otuz beş yıl bir topluluk camianın içinde yaşıyorsa otuz beş yıl ne? Bütün ömrünü vermiş.
Evet. Evet.
Evet.
O insanlara adam mükemmel üstü mükemmel üstü mükemmel görüyor demektir. Bıraksın bana. Çok ayıp. otuz beş yıl bir insan, bir insan yanında kalır mı kardeşim durduk yere? otuz beş saat kalınmaz kötü bir insan yanında. otuz beş saat.
Evet.
Evet.
otuz beş dakika kalınmaz. otuz beş yıl kaldıysa mükemmeldir.
Evet.
Bıraksın, ondan gerisi hikayedir.
İnşallah.
Fethullah hocamıza kara büyü yapıyorlar mıdır? E, tabii o mantıksız kara büyü. Herkes için düşünülebilir. Olur mu öyle şey yani?
Evet.
O şuna da şuna da. Ama tedirginim ben tabii hocamızın orada e, hür olmadığını düşünüyorum ben. Esir olduğunu düşünüyorum. Yani kendi vatanında kardeşim gelecek hocam Bebek'te sahilde oturacak.
İnşallah.
Değil mi? Sohbet edecek, dinleyeceğiz. Bu vatan hepimizin. Bu vatan onun. Bu vatan diğer insanların, hepimizin. Nasıl olur ya vatandan uzakta öyle yaşar? Ve bayağı da yaşlanmış mesela, resmine baktım.
Evet.
Evet.
Yani bayağı üzüyorlar demek ki. Göz altları falan siyahlaşmış. Böyle şeyler olabilir. Yani yazık, günah değil mi ya? Yani bu ona sebep olan her kim varsa hepsi açısından hem ayıp hem günah, hem çok küçük düşürücü, hem çok anormal bir şey ya.
Evet.
Bir Müslüman, tertemiz bir insan, kimseye zararı zor olmayan bir insan yurt dışında yaşamaya mecbur oluyor ve tedirgin ediyorsun ve o yüzden de gelemiyor.
Evet.
Bu çok büyük bir rezalettir ya. Çok büyük olaydır bu. Yani buna duyarsız kalmak inanılır gibi değil. Yani insanlar bu ileride bundan müthiş utanç duyacaklar bu sebep olanlar. İşte büyü yapılanlar onlar. Yani kafası büyülenmiş insanların. Hipnoza girmişler. Yani bu akıl almaz anormalliği, bu akıl almaz zulmü normal karşılıyorlar.
Ya ne alaka hocamız biner uçağa gelir. Gelir buraya da durur. Gelir başka ülkeye de gelir. Kendi vatanı ya. Ne alaka?
Evet hocam. Evet.
He?
Evet.
E, dolayısıyla e, ben Nurettin Veren'i tenzih ederim ama ya, şahsen fakat bir topluluğun içerisinden çıkıp hainlik yapan insanlara hiçbir yere değer verilmez.
Evet hocam.
İnşallah.
Yani çok alçak ve kahpedir o insanlar.
Evet.
İnşallah.
Kardeşim başında beğenmiyorsan çeker gidersin. Sen hem yıllarca oranın imkanlarını kullan, e, efendim oranın ekmeğini ye, suyundan iç, imkanlarını kullan, ondan yaşa. E sonunda imkanlarını bulamadın mı hadi bana müsaade de ve arkasından hainlik yap. Git ihbarda bulun falan feşmekan. Fakat ben Nurettin Veren'i ayrı tenzih ediyorum. Ben çünkü tanımıyorum bu insanı. Kendince nedenleri olabilir, düşündüğü şeyler olabilir. Yani görüşmüş değilim. Ben ama münafık, kahpe münafıklar için söylüyorum.
Evet hocam.
Alçak münafıklar vardır. Müslüman mesela Peygamber Efendimiz yanında kalıyorlardı. Köpek herifler. yirmi sene peygamberin yanında kalıyor. on yıl kalıyor. Ayrılıyor. Medine'deki müşriklerin yanına gidiyor. Peygamber olmadık laf ediyor. Alçak köpek. O zaman niye bekledin orada? Değil mi?
Evet.
Demek ki menfaatin tükenmiş. İmkanın tükenmiş. Demek ki orada yal bulmuşsun köpek gibi yeni bir imkan bulmuşsun. Yal bulmuş köpek gibi oraya gitmişsin sen. Çıkarla ilgilidir bunlar. İmani konu değildir. İmani konu olsa bir insan on dakika duramaz. Haramdır.
Evet. İnşallah.
Yani eğer bir insan Kur'an'a, İslam'a uymuyorsa, adam orada duruyorsa zaten o münafığın hasıdır.
Evet.
Değil mi? Küfürdür yani sen ne yani İslam'ı, Kur'an'ı yaşayamadığın yerde senin ne işin var kardeşim? Seni mecbur tutan yok ki. Zincire mi bağlanmışlar seni?
Evet.
Madem gayri ahlaki bir şey görüyordun, Kur'an'a uygun bir şey durmuyordun. Behey köpek. Niye bekliyorsun o zaman?
Maşallah.
Defol git.
Evet.
Değil mi?
Evet hocam.
Ne kadar bekleyebilirsin? En fazla on dakika.
Evet.
Anlayınca, anladın mı? Hemen gitmen lazım.
Evet.
Evet.
E sen on yıl kaldıysan onlar iyi insanlardı. Sen de beğenmişsin.
Evet.
Münasebetsizliği bırakacaksın. Çakallığı bırakacaksın.
İnşallah.
Terbiyesizlik yapmayı bırakacaksın. Onun için hiçbir münafığın sözüne Müslümanlar itibar etmesin.
İnşallah hocam.
Hiçbir alçağın, hiçbir kahpenin sözüne itibar etmesin. Mesela Mahmud Hocam'ın cemaatinden bize bana bir gelse dese ki adam, ya Mahmud Hoca şöyle kötü, böyle kötü. Ben bazı özel sözler söylerim. Şimdi burada nokta nokta var ya böyle şeyde böyle düdük sesi gibi ses geliyor böyle uzun
Evet.
Bir bir ses.
uzun. Yani bayağı o seslerden duyarsınız. Ondan sonra yüzüne tükürürüm ve gönderirim.
<laughs> İnşallah hocam.
İnşallah.
Yani böyle dolu dolu hem de yani tam yani tam deşarj olurum yani.
İnşallah. Evelallah. Evelallah.
Çünkü ulan alçak derim yani sen on yıl o mürşidin yanında kaldın, istifade ettin. E demek ki çok sevmişsin. Güzel temiz bulmuşsun. E niye köpek gibi şimdi yerden dedikodusunu yapıyorsun derim.
Evet.
Niye alçaklık yapıyorsun derim. Değil mi?
Evet.
Çok kızdırıcı bir şey bu bunu. Hiçbir Müslüman kabul etmesin böyle bir şeyi.
Evet. İnşallah.
Ya kardeşim ben bir yere gittim, bakıyorum adam yamuk, derhal sıtkımı sıyırırım, hemen giderim. Mesela ben bir adama bakarım, kanımı ısınmadım, bir daha görüşmem.
İnşallah.
Bitti. Yani adamda yamukluk görülüyorsam, hayır düzeltebileceğim, düzeltirim ayrı mesele ama yani tam anlamıyla e, e, yamuk buluyorsam ve düzeltemeyeceğim kanaatindeysem uğraşmam. Allah yüz çevirin diyor ayette.
Evet. İnşallah hocam.
Olmuyorsa yüz çeviririm.
İnşallah hocam.
Ama tabii nasihat ederim, anlatırım. Yani arkadaş senin şu, şu, şu anormalliklerin var. Ama bak diyor ki Allah, şeytanın Allah'ın söz dinleyeceklerse.
İnşallah.
Ama psikopatlık, itlik yapacaksa olmaz. Söz dinleyecek adama anlatılır. Söz dinlemeyecek adama anlatılmaz.
İnşallah.
Ondan bizim bir işimiz olmaz. Ee, fakat yine söylüyorum, Nurettin Verani, bak arkadaşımız da şey yapmış, ona ben tenzih ediyorum. Çünkü otuz beş yıl hizmet etmek çok büyük bir olay. Allah razı olsun yani o yıllar için, verdiği hizmet için. Kend, belki dostane kendince bazı eleştiriler olmuş olabilir. Bilmiyorum yani ne konuştuğundan haberim yok. Ee, onu tenzih ediyorum ama aklıma geldi, yani konu aklıma geldiği için söylüyorum.
İnşallah.